Geldiğince. Ee, kısa bir yanıt istediğim ama çok önemli sorulardan biri. Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın sizinle bir şekilde temasa geçip Cumhurbaşkanı'nın ailesine dokunmayın mesajı verdi mi acaba?
Hayır.
Vermedi.
Hayır.
Böyle bir görüşme olmadı anladığım kadarıyla.
Hayır. Hayır.
Ee, peki şimdi e, bununla birlikte e, seçim dedik, seçime hazırlıklar dedik, mitinginizi söylediniz çok fazla yapmayabileceğinizi ama ben size bir soru sorsam kahveyi nasıl içersiniz?
Ee, şekersiz.
Şimdi bunu niye sordum?
Şekersiz.
Bunu niye sordum? C H P'ye Sor adlı internet sitesinde size galiba en çok sorulan sorulardan biri bu.
Evet. Evet. Evet.
Ne soruyorlar size? E, nelerle karşılaşıyorsunuz? Ne diyorsunuz?
Pek çok, pek çok soru var.
Nasıl yanıt veriyorsunuz?
Özel yaşamla ilgili sorular var, C H P ile ilgili sorular var, gençlerle ilgili sorular var, çiftçilerle ilgili sorular var. Dediğim gibi e, pek çok soru var ve biz bunları olabildiğince hızlı şekilde yanıtlamaya çalışıyoruz.
Sosyal medyayı da aynı etkinlikte kullanıyor musunuz acaba?
E, kullanmaya e,